Herkese merhaba, ben Dilek. Bugün sizler için Osmanlı mutfağından Valide Sultan böreği yapacağım. Bu börek diğer böreklere çok benzemiyor. İçerisinde sadece ceviz ve soğan olacak. Gerek tadı olsun gerek kokusu olsun gerçekten çok lezzetli bir tarif. Hemen hızlıca malzemelerimi gösterip tarife geçiyorum. Deneyenler için de afiyet olsun diyorum. Malzemelerimi gösteriyorum. Burada 5 adet hazır yufkam var. 4 adet orta büyüklükte soğanlarım var. Burada bir kase dövülmüş cevizim var. Burada 1,5 yemek kaşığı tereyağım var. Bunun 1 yemek kaşığını soğanlarımı kavurmada kullanacağım. Yarım yemek kaşığını ise eritip yufkalarımın üzerine dökeceğim. Burada yarım çay bardağından fazla sıvı yağım var. Bunun 1 yemek kaşığını tereyağıyla birlikte soğanı kavururken kullanacağım. Burada 2 su bardağı sütüm var. 2 adet yumurtam var. Burada da tuz ve karabiber var. Siz de damak tadınıza göre atabilirsiniz. Şimdi soğanlarımı yemeklik doğrayacağım. Küçük küçük doğrayacağım. Sosum için gerekli malzemeleri karıştırma kabıma alıyorum. Yumurtalarımı ekliyorum. Yumurtayla sütü iyice karıştırdıktan sonra içerisine yağımı ekliyorum. Yemek kaşığı kadar ayırıyorum. Bunu soğanımı kavururken kullanacağım. Son olarak içerisine tuzumu ve karabiberimi ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı tereyağımı tavaya alıyorum. Tereyağım büyük oranda eridi. Şimdi içerisine sıvı yağımı da ekliyorum. Soğanlarımı da ilave edip kavuruyorum. Soğanlar iyice diriliğini kaybetti. Şimdi cevizlerimi ekliyorum. İlk olarak pişireceğim kabı bir yemek kaşığı yağ ile yağlayacağım. İlk yufkamı yerleştiriyorum. Yerleştirdikten sonra sosumdan biraz gezdiriyorum üstünde. Harcımdan ekliyorum. Şimdi en üstüne kestiğim yufkalarımı koyacağım. Benim borcamım küçük olduğu için 4 adet yufka bana yetti. Eğer borcamınız büyükse 5 adet yufka kullanabilirsiniz. En üst katına tekrar sosumdan döküyorum. En üst katına erittiğim tereyağımı döküyorum. Üzerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Haşhaş ya da çörek otu kullanarak. Ben haşhaş dökmek istedim. Şimdi böreğimi dilimleyeceğim.
Dilimleme işlemini de yaptıktan sonra önceden ısıttığım 200 derecelik fırına veriyorum. Böreğim 200 derecelik fırında 20-25 dakika arasında pişti. Birazcık soğumaya bırakacağım şimdi.